Evet arkadaşlar, aracımızı senteye aldık. Piston buradan sıfırda, üst ön noktada. Buradan burası gel. Sıfırda. Aparatlarımız burada. Egzoz ikinci eksentrik kamları dimdik yukarıda. Böyle bir aparat kullanılıyor. Geri gel. Burada. Üçüncü göz emme ise hafif yatık. Geriye doğru. Yani dik değil, hafif yatık. Aparatı olan ve olmayana bilgisi olsun. Kayışımız bu şekilde. Kayışı takmadan önce civatalar gevşek. Hepsi gevşek, normalde döner. Şimdi gerdiğim için senteyi sıkacağım. Sentemiz bu şekilde. Şimdi aparatlarımızı çıkarttık ve kontrol amaçlı çeviriyoruz motorumuzu. Motorumuzu her zaman motor çalışır, yani dönüş tarafına doğru çevirmemiz gerekiyor.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.